Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4-10 Nisan haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor, bunlardan söz edelim biraz. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Koç burcunda bir yeni ay oldu. Bu yeni ayın etkilerinin artık net net deneyimlenebileceği bir haftaya giriş yapıyoruz 4-10 Nisan haftasında. Ve demiştik ki işte yurt dışı yabancı bağlantılı işler, eğitimde uzmanlaşmak istediğiniz konular veya içerik üreticisi olacaksanız YouTube kanalı açacaksınız. Bununla ilgili fırsatlar, hukuksal davalar olabilir, yabancı dil eğitimi olabilir. Bununla ilgili fırsatların olduğu bir yeni aydan bahsetmiştik. İşte bu hafta aslında buradaki misyonu, gündemi biraz daha net deneyimliyor olacağız. Diğer taraftan 5 Nisan tarihi önemli. Mars'la Satürn kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar Kova burcunda. Burası hatırlarsanız geçen hafta yine Venüs'le Satürn kavuşum gerçekleştirmişti. İşte aşkla ilgili evlilik kararları çıkabilir demiştik. Yeni aşk fırsatları çıkabilir demiştik. Veya işte partnerinizle yeni işte finansal birikimler gerçekleştirebileceğiniz fırsatlarla karşılaşabilirsiniz demiştik. Şimdi Mars Satürn burada kavuşum halindeyken biraz yavaş yapın bu planları diyor arkadaşlar. Çünkü Mars'la Satürn kavuşumları, Mars çünkü aksiyon gezegeni, bir an önce olsun gerçekleşsin ister birçok şeyi. Hani bunu Satürn ise engelleyici, kısıtlayıcı sorumlulukların bilincine varma yönünde bize baskı kuran bir gezegendir. Hani ben bunu şuna benzetiyorum. Bir araba var, arabanın el freni çekik ama gaza basıyorsunuz gibi düşünün. İşte gaza bastığınız kısım Mars, el freni kısmı Satürn gibi düşünürseniz, hani buralarda çok da fazla acele etmeden, sabırsızlık göstermeden biraz daha ayakları yere basacak kararlarla ilerlemek gerektiğini aslında gösteriyor. Elbette ki o yeni başlangıcı yapın ama göz ardı ettiğiniz veya almanız gereken sorumluluklarda biraz böyle hani burnunuzu eğer şey yapıyorsanız veya almak istemiyorsanız o sorumluluğu, o zaman size bunu vermeyeceğim diyebileceği durumlar ortaya çıkabilir. Yani sorumluluk varsa almanız gereken alın, o sayede aksiyona geçin, o zaman bunu başarabilirsiniz demeye çalışıyor. Dediğim gibi burası ikili ilişkiler, aşk, evlilik konuları ve hani ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen bir alan. Bu alanda başlangıçlar yapacağınız kesin ama gerçekten hani ayakları yere basan ve daha sabırlı ilerlemeniz gereken bir dönemi ifade ediyor. 5 Nisan gene aynı tarih. Venüs Balık burcuna geçiyor arkadaşlar. 2 Mayıs'a kadar da bu burçta kalacak. Bu çok güzel bir etki. Çünkü Venüs Balık burcuna yüceldiği pozisyonda. Venüs işte aşkı simgeleyen, zaten hayattan zevk aldığımız konuları gösteren, daha manevi, daha huzurlu veya işte finansal konularla alakalı daha bereketli olabilecek bir gezegen. Kendi yüceldiği bir burçta ilerleyecek olması da bu etkilerini hepimize aslında vereceğini gösteriyor. Buralarda biraz daha şanslı olabileceğimizi gösteriyor. Siz aslan burçları adına balık burcu arkadaşlar, üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösteren alan, parasal bir temsiliyeti var. Yani işte eşiniz, partnerinizin gelirleri olabilir.
Ticari ortaklıklarda elde ettiğiniz kazançlar olabilir. Miras nafaka gündemleri olabilir. Banka kredileriyle alakalı olan hususlar olabilir. Sizin dışınızdan size gelen paraları gösteren alan ve Venüs'ün bu alanda yücelmesi ve bu alana geçmiş olması belli ki o parasal konular, işte evlilik konuları, ortaklık meseleleri, eşinizle veya partnerinizle girişeceğiniz yeni o birikimsel meselelerde artık şansın sizden yana dönmesine yardımcı oluyor diyebiliriz arkadaşlar. 2 Mayıs tarihine kadar Venüs bu alanda kalacak. 7-8 Nisan tarihleri önemli. 7 Nisan'da Merkür'ün Satürn'e, 8 Nisan'da Merkür'ün Mars'la pozitif etkileşimleri var. İşte hafta başında dedik ya, Mars'la Satürn kavuştu. İşte acele etme, biraz daha böyle ayaklarımız yere bassın. Çok hani böyle gaz fren gaz fren gideceğiz gibi duruyor. İşte haftanın sonuna doğru Merkür'ün Satürn'le ve Mars'la pozitif etkileşimleri tamam artık şimdi gaza basma zamanı geldi dediğimiz bir unsuru aslında ortaya koyuyor. Merkür çünkü Koç burcunda inisiyatif alabilen, cesaret gösterebilen, harekete geçebilen bir pozisyon zaten bize sunuyor. İşte bu ikili ilişkiler, evlilik, ticari anlamdaki ortaklık fırsatlarıyla alakalı olarak da artık hani zihnimizin daha aktif çalışması, istediğimizi elde edebileceğimiz konularda da destekleyici etkilerle birlikte bize destek vermesini bekleyebiliriz, isteyebiliriz gibi duruyor. 10 Nisan tarihi önemli. Merkür'ün Plüton'la stresli bir etkileşimi var. Ve Merkür Koç burcunda, Plüton da Oğlak burcunda. Burası iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri gösteriyor. Plüton'un yer aldığı alan. Buralarda özellikle hani iş yeriyle ilgili, iş yerinde beraber çalıştığınız kişilerle alakalı olarak güç ve gövde gösterilerinden uzak durmak gerektiğini gösteriyor. Aşırı inatlaşmalar söz konusu olabilir, fikir ayrılıkları söz konusu olabilir. Bunun tartışma ve kavgalara dönmesi riski var arkadaşlar. Dolayısıyla biraz daha sağlam adımlarla ilerlemek, en azından işinizle alakalı olan konularda biraz daha sabırlı hareket etmeye çalışmanızda ben fayda olduğunu düşünüyorum. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Aslan Burçları.